Ramazan Bey merhabalar. Hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar. Teşekkürler. Ne demek? Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Şimdi burası çok güzel bir yer.
Evet.
Nerede olduğumuzu, nasıl bir yerde olduğumuzu bize anlatın lütfen.
Şimdi Kuzuluk'tayız.
Hı hı. Akyazı Kuzuluk.
Akyazı, evet. Akyazı Kuzuluk'tayız. Adapazarı'na 20 kilometre, İstanbul'a 100, 110-120 kilometre uzaklık mesafedeyiz.
Hı hı.
Dere içinde insanlara, müşterilere nezih bir şekilde hizmet vermek için böyle bir yer yaptık. Ben buranın müdürlüğünü yapıyorum.
Neler sunuyoruz misafirlerimize?
Patronumuz. Şimdi bizde balık var, kahvaltı var, et çeşitlerimizin hepsi var, pide var.
Hı hı.
Ne isterse müşterilerimiz, ne isterlerse.
Sen var. Kaç kişi ağırlayabiliyoruz burada aynı anda?
Toplamda aynı anda en az bir 300-350 kişiyi ayarlayabiliriz.
Kişiyi. Tüm sedirlerimiz böyle suyun üzerinde mi genelde?
Sorun olmaz. Tabii tabii tabii.
Evet.
21 tane sedirimiz var.
Hı hı.
Böyle gördüğünüz gibi zaten suların üzerinde insanlar geliyor, kahvaltılarını yapıyor, yemeklerini yiyor. Ondan sonra da mutlu olarak gidiyor.
Gidiyor. Hafta sonu daha da mı kalabalık oluyor?
Tabii cumartesi pazarları çok kalabalık.
Rezerve yapabilirler mi?
Rezerve sistemli çalışmıyoruz ama çünkü burada onu ayarlayamıyoruz.
Bilmiyoruz.
Yani müşteri şimdi ne zaman kalkacak ya da ne zaman oturacak onu ayarlayamadığımız için ona giremiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Zaten burada ayarlıyoruz. Kalkan olduğu zaman biraz bekletiyoruz. Yukarıda kahve ikram ediyoruz, çay ikram ediyoruz o sıra.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra hemen sediri alıyoruz.
Alıyoruz.
Ne demek?
Ellerinize, emeklerinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.